Ege koş, kargo geldi, kitapların geldi. Ay aman ne çığlık attın Ege ya. Gel hadi gel gel gel. Aç bakalım kitaplarını. Evet arkadaşlar, Ege'ye kitap almıştık. Eğlenceli kitaplar. Kargo geldi az önce. Bakalım. Dur, bıçakla keseyim mi biraz kenarını?
Hayır.
Açabilecek misin?
Evet.
Ben de sana azıcık yardım ediyorum. Evet. Evet. Aç bakalım. Dur, dur, dur. Ha, şurada da bant var anneciğim. Dur, bantı keselim. Dur. Dur, bantı keselim şuradan. Tamam, bu tarafı kestik. Evet. Bu tarafı da kestik. Nasıl çıkaracağız? Dur bakalım. Nasıl çıkaracağız? Yapabilecek miyiz? Oo, biraz zormuş onu açma. Şuradan kesmemiz lazım. Dur bakayım, çek elini. Şöyle yapayım, dur. Sen şura... Aa, olmaz ama. Eline bir şey olursa. Evet.
Bir türlü açamadın anne.
Çok zor çünkü bir türlü açamadın anne diye Ege. Ege sabırsız çok. Dur dur dur, çek elini sakın. Evet. Oh nihayet. Nihayet çok uğraştık artık. Evet. Dur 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 dur. Şuralı. Aa, evet. Evet, bu faturası.
Ve bu.
Ay! Ege o neymiş? Bakayım. Otomobiller. Ege çünkü otomobilleri, arabaları inanılmaz seviyor. O yüzden ben ona bir tane araba kitabı aldım o görmeden. <laughs> Sürpriz! Ege çok sevindin mi? Güzel. Aa, bak bunlar var bizde. Bak getir bak şu arkasındakilerin hepsi bizde var.
Aa!
Arkadaşım pilot, arkadaşım astronot, otobüs şoförü, makinist, yarışçı, kamyon şoförü.
Bu nasıl olur?
Hepsi var bizde.
Bu nasıl olur?
Bu da başka bir serisi. Bak çok güzel arabalar var içinde. Evet. Diğeri neymiş?
Evet arkadaşım, fırıncıyı aldık. Bu seri kalmamıştı. Bir de hemşire. İkisi kalmamıştı anneciğim. Bak ikisini de aldık. Artık tüm seri tamamlandı. 50, 20, 25 tane falan oldu herhalde bunlar.
Oo. Çünkü ben kurabiye çok severim.
Ege kurabiyeyi çok seviyor.
Bu da hastane.
Fırıncılar ne yapıyor? Ekmek yapıyor, kurabiye.
Bu da Mickey.
Aa, renkler, çıkartmalar varmış. Ay be. Ege çıkartmam yok diyordun bak. Çıkartmalar var bunda.
Ana doğru batı kitap.
Başka ne var? Bunlar matematik. Disney. Aa, bu da böyle renkler ve şekiller. Ege artık 4 yaşına girdiği için bunların üçlerini kullandık. Şimdi sıra 4'lere geldi.
Aa!
Bu da matematik. Bu renkler, şekiller. Bu neymiş Ege'ciğim? Aa, evet. Bunun üçünü almamıştık. Onu aldık. Bu ne? Dikkat ve görsel algılama. Bunlar üçleri vardı. Şimdi dörtlerini aldık. Bu labirentin üçünü almayı unutmuşuz. Bunun üçünü aldık. Ege parmağınla böyle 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 bulmayı çok seviyor. Değil mi Ege? <laughs> Evet, bunların çoğunu kullanıyoruz biz yaşa göre işte. Üçleri bitirdik. Bitmedi bazıları. O yüzden üçlerden iki tane daha eksik varmış.
Anne dur bir.
Onları aldım.
Anne dur bir içine bakayım.
Bak bakalım neler varmış içinde. Evet, Ege parmakla bulma hepsi. Ege'nin bayıldığı, çok seviyor Ege. Her gün bir tane yaparız Ege artık. Olur mu?
<laughs>
Ay çok güzel kitapları geldi oğlumun. O kadar güzel ki kitapları.
Dur bunun içine. Hadi bunu.
Yavaş yavaş heyecanlanma, düş.
Hadi içeride bu kitaplara bakalım.
Tamam, burada da bakabiliriz. Gel buraya gel.
Ha içeride.
Benim burada işim var.
İçeride.
Ama benim burada işim var. Burada bakalım annem. Gel. Hadi. Burada bakalım gel. Neler varmış içinde? Hadi gel. Aferin benim oğlum.
Bakalım bunun içinde neler var.
Aa, bak.
Aynı şeyler.
Bakayım.
Bu aynı değil.
Dur bakayım.
Bu yeni.
Ha, bu aile katılımı, aile katılımı. Bunların içindeki bakayım. İlk defa aldık bundan Ege.
Burada benim adım yok.
Evet, adını yazacağız oraya.
Ay Allah.
Ege yazacağız oraya.
Hadi gel kitabım.
Bakalım. Dur. Ha, bak çizgi birleştirme. Kalemle bunları birleştireceğiz. Yani noktaları düz çizgi. Bakalım başka ne varmış? Bu da düz. Bunlar da düz çizgi.
Ana aynı şeyler.
Evet, daha önce bunlardan yapmıştık. Aile katılımını almamışız. Bak aile almamıştık. Aile katılımında diğer kitaplarda olan şeyler var.
<laughs>
Bunlar da vardı diğer kitapta. Ha, aile katılımı diğer kitapların bütünü gibi bir şeymiş. Bilmiyordum bak. Evet, bunlar vardı bak diğer kitabımızda. Aynıları. Ay, balık tutuyor balıkçı. Ege şimdi onu hangi olta, hangi balığı, hangi olta yakalayacak acaba, onu bulacak. Değil mi Ege?
Bulmayacağım ya inşallah.
Şimdi bulmayacak. Sonra mı bulacaksın?
Evet o. Anne bu aynı.
Sayılar. Aynısı evet, ama sayıları öğrenmen için anneciğim. Öteki kitabımızda da vardı. Sayı bir nasıl oluyor? Bir böyle, bir böyle, bir böyle, böyle. Değil mi? Parmağınla yap bakayım biri. Parmağınla yap. Dur. Evet. Bir gagasını yapıyoruz ve aşağıya. İki. İki harekette oluyormuş bir. Bir. Bir, iki. Ha, böyleymiş Ege. Böyle bir. Böyleymiş anneciğim. Bir, böyle iki. İlk önce aşağıya uzatıyoruz. İlk önce aşağıya. Sonra bunu yapıyormuşuz. Biliyor musun? Ben de vallahi yanlış yapıyormuşuz. Bak gördün mü? Bir öyle yapılıyormuş.
Evet.
Çok ilginç. Evet arkadaşlar, kitaplarımız geldi. Çok renkli, çok güzel. Bir sürü kitap aldık Ege'ye. Bakalım bunları sıra sıra yapacağız. Ege yeni yaşına girdiği için yeni yaşıyla uygun kitapları aldık. Daha önce bunların üçünü yapmıştık. Şimdi Ege 4'e girdi. 4'leri aldık. Evet. Bu şekilde Ege'nin kitapları çok güzel. Hikaye kitaplarımız da var. Bir de böyle eğitsel kitaplar var.
Aa!
O ne? Dur bakalım neymiş öyle?
Neyse ben de bir ay.
Küçük oyuncakları daire içine alalım diyor. Evet, şimdi büyüklerle küçükleri ayırmaymış bu Ege. Bakalım. Ege şimdi çok şey yaptı.
İşte
Geldiler diye kitaplar.
çekilerim.
Aa, evet, stickerlar da varmış içinde. Burası sticker bölümü.
Bu kötü böyle. Oo.
Başka renkler. Pembe rengin bölümü bu. Pembe neler varmış pembe. Mor, turuncu. Ege gerçi renkleri biliyorum da o kitaplar şey hediye gibi bir şey oldu aslında onlar.
Dur bunun içine bakayım.
Matematik.
Evet. Oo, çok güzel, çok renkli.
Aa, tırtı duydum.
Hadi canım, orada da mı sticker var? Yandık desene. Evet arkadaşlar, Ege'nin kitapları bu şekilde. Hikaye kitapları da var. Böyle eğitsel kitaplar da var.
Yandık.
<laughs> Ben yandım. Ben her yere yapıştırıyorsun stickerları.
Ah.
<laughs>
Yine siti.
Onlar da mı stickermış? Hayır, değil değil. Değil anneciğim. Sticker mı? Ay evet, sticker gerçekten galiba. Şuradan çıkarılıp yapıştırılacak bir yerler onlar. Kareler, üçgenler falan. Tamam mı? Evet Egeciğim. Hadi kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ege'nin kitapları geldi. Biz biraz daha inceleyip biraz bazılarıyla başlayacağız çalışmaya. Daha sonra bu çalışmalarla da ilgili de video çekeriz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Aa, dur anne.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur.
<laughs> Tamam, onunla ilgili çalışırken de çekeriz, tamam mı?
Bu kitapı.
Arkadaşlarımıza.
Dur.
Hadi sen oradan bir bay bay yap.
Ben daha sana bir şey söyleyeyim.
Ne göstereceğim? Aa, arabalar varmış, farklı olanı. Farklı olan arabayı bul diyor. Bulacağız. Tamam mı? Farklı olanı bulacağız orada. Hadi bay bay yap şimdi. Ben kapatıyorum artık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Ege bay bay. Bay bay yap hadi.
Benim.
Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.